Ladikli Ahmet Ağa Hazretlerinden, ziyaretlerinden bahsedelim kısaca. Arkadaşlar gittik bir akşam vakti. Tabi Ladikli Ahmet Ağa biliyorsunuz yedilerden bir zatı muhteremdi. Ladikli Ahmet Ağa Hızır Aleyhisselam'ın talebesiydi. Hızır Aleyhisselam'la tabi çok sık görüşürlerdi ve tayyi mekan tayyi zaman bir kimseydi. Biz de geçen akşam bir ziyaret yaptık. Hem kabrine gittik. Orada duamızı ettik. Gayet güzel oldu. Ardından Ladikli Ahmet Ağa'nın biliyorsunuz evi var. Oraya gittik. Orada biz girince bir tane teyze çıktı. Hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk dedik. Bir ayaküstü hoş geldiniz dedikten sonra bekleyin ben geliyorum dedi. Gitti geldi, çay getirmiş sağ olsun. Biz oturduk. Bir çay içtik. Tabii teyzemiz kimsin, nesin, necisin diye sordu. O da Ladikli Ahmet Ağa'nın ben torunuyum dedi. Yaş kaç teyzem dedim. Ya 70 ya 71 yaşında. Ve orada bayağı muhabbet ettik teyzemizle. Ladikli Ahmet Ağa'ya tabii sorduk sen gördün mü diye. Ben 15 yaşımdayken vefat etti dedi. Burayı bu şekilde koruyun diye vasiyet etmiş mübarek ya, o kendi odası için. Siz isteseniz de istemeseniz de buraya gelenler çoğalacak. Siz dağda da olsanız, ovada da olsanız insanlar sizi bulacak diye söylemiş. Şimdi diyor hakikaten diyor insanlar geliyor bizi buluyor diyor. Ladikli Ahmet Ağa'nın torunu artık. Ziyaretçiler her geçen gün artıyor diyor. Özellikle bu sene daha çok arttı diyor. Tabii Ladikli Ahmet Ağa'nın artık kerametleri daha fazla yayılıyor. Dedim biz dedim bizim Ahmet Ladikli Ahmet Ağa'yı rüyasında görmüş. Bizde vardır bir işaret diye ondan geldik dedim. Dedi maşallah dedi, dedem de dedi her gün bir yere geziyor dedi. <laughs> Gelenler anlatıyor dedi. Her gün bir yere gidiyor benim de dedi. İyi dedik maşallah dedik. Velhasıl konuştuk. Konuşurken şöyle bir şey de söyledi. Menderes'le alakalıydı. Dedim ne gördünüz hani dedenizle ne yaşadınız diye. Dedi ben ilkokula gidiyordum dedi. Menderes dedi buradan geçecekmiş dedi. Ya Konya'dan Ankara'ya gidiyor ya Ankara'dan artık Konya'ya geliyor. Yol üzerinde Ladik'te. Ben de ilkokul öğrencisiyim. Burada ona çiçek vermem istendi öğretmenler tarafından. Hani çiçeği öğrenci olarak sen vereceksin diye. Neyse diyor biz evin içinde konuşuyorduk diyor. Dedem diyor sordu diyor ne konuşuyorsunuz dedi diyor. İşte böyle böyle dedim diyor. Siz diyor Menderes'in başına ne geleceğini biliyor musunuz da bir de ona çiçek mi vereceksiniz dedi diyor. Bu diyor konuşma diyor 60 ihtilalinden yaklaşık 4-5 gün önce oldu diyor. Menderes buraya gelemedi diyor. Menderes diyor işte o dönem 60 ihtilali oldu. Ondan sonra da zaten belli bir süre sonra asıldı. Ve asıl dedesinin de öyle bir küçük yaşta kerametine şahit olduğunu anlattı bize. Tahir Hocagil'i anlattı. Dedi devamlı dedeme gelirlerdi buraya dedi. Yani gündüz de gelirlerdi, gece de gelirlerdi. Burada işte dedem konuşurdu dedi. Tahir Hoca da biliyorsunuz alim bir zat. Yani Kapı Camii'nde burada uzun yıllar sohbette bulundu hoca olarak. Seveni de çoktu Tahir hocamızın. Tahir hocamız bu kadar ilim sahibi birisi olmasına rağmen, yani şimdikilere bakmayın, Tahir Hoca gerçekten bir ilim sahibiydi yani. Öyle ilim sahibi, yani var olan ilmini de pek de göstermeyen birisi. O da var şimdi. Yani normal bakıyorsun Kapı Camii'nde sohbet veren bir zat gibi. Böyle anlaşılıyor yani Tahir Hocam. Tahir Hoca böyle değildi tabii. Çok derin ilmi vardı. Zaten Sami Efendi'ye intisaplıydı Tahir Hocamız. Yani Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerine intisaplıydı. Ama işte Ladik'te Ladikli Ahmet Ağa'yı devamlı ziyaret eder. İşte torunu öyle anlatıyor. Geldikleri zaman diyor kimse konuşmazdı diyor. Sadece diyor dedem konuşurdu diyor. Çıt çıkmazdı mübarek böyle bir kimseydi. Tabii çokça kerameti var. Biz bunları anlatmayalım. Ama bilenler bilir. Pek çok kerametine sahip bir zat-ı muhteremdi Ladikli Ahmet Ağa. Yani kışın yaz meyvesi, yazın kış meyvesi getirirdi diye anlatan çoktur. Sebep tayı mekan yapıyor. Yani zamanın ve mekanın bulunduğu ortamın zaman ve mekanın ötesine geçebiliyor. Yani bir adımda buradan Mekke'ye gidebiliyor. Veya işte o dönemler Stalin'le onun bir görevi vardı. Rusya'ya gidip geliyor mesela. Yani böyle keramet sahibi bir zat-ı muhteremdi. Velhasıl orayı ziyaret ettik. Teyzemize teşekkür ettik. Teyzemiz bize bir kitap hediye etti. Dedi benim dedi eşimle evlenmemi dedem istedi dedi. Çünkü o da torunu. Yani iki torunun evlenmesini istemiş. Ve diyor 70 küsürlerde seçim var diyor. Rahmetli Erbakan Hoca geldi diyor buraya. İşte belediye başkanı adayı belirlenecek diyor. İşte Ahmet Ağa'nın torunu olsun dedi diyor rahmetli hocamız. Peki efendim dedi diyor bizim bey ve seçim için çok çalıştılar diyor. Çok çalıştı. Ama diyor ben de olmasını <laughs> istemiyorum diyor. Yani çünkü küçük yerde hani çekemeyen çok olur, şu olur, bu olur. Dedem diyor rüyama geldi. Kızım dedi sen merak etme. Biz onu seçtirmeyeceğiz dedi diyor. <laughs> Bizimkiler seçim kazanacağız diyor uğraşıyor diyor. Habire çalışıyorlar diyor. O zaman işte Milli Selamet Partisi var malum rahmetli hocamızın. Rüyama girdi diyor. Biz onu seçtirtmeyeceğiz dedi diyor. Ve diyor az bir farkla da seçilmedi diyor. Yani o seçim kaybetti. Hoca rahmetli gelirdi diyor. Yani dedemle, yani Ladikli Ahmet Ağa'yla rahmetli Erbakan hocamız gelir görüşürdü diye anlatıyordu. Velhasıl tabii değerli arkadaşlar bu şurayı dikkate almak lazım. Biz her zaman yapmamız gerekeni yapacağız. Bunu asla unutmayın. Her zaman söylerim. Arkadaşlar ayağınız yere bastığı sürece, yani dünya hayatında olduğunuz sürece şeriattan mükellefiz diye söylüyorum. Bu ne demek? Bu işte bak burada yazdık. 1000 küsür tane ayet-i kerime, yüzlerce hadisi şerif, cihatla ilgili. Cihat yapacağız. Namaz kılacağız. Oruç tutacağız. Yani İslam'ın bize emir ve yasaklarını uygulayacağız. Bu herkesin mükellef olduğu bir şeydir.